Mikrofondan herkese merhaba. Bugün sizlerle burs konusunu derinlemesine inceleyeceğiz. Hadi birlikte burs alma koşullarına ve türlerine bakalım. Burslar genellikle üniversiteler, vakıflar, kurumlar veya devlet tarafından sağlanır. Burslar başarı, maddi durum, akademik yetenek veya belirli bir alanda yetenek gibi kriterlere dayalı olarak sağlanır. Başvurular ise öğrencilerin özgeçmişleri, not ortalamaları, referans mektupları ve kişisel beyanları gibi belgelerle değerlendirilir. Peki bu bursların türleri nelerdir? Akademik burslar, maddi ihtiyaç bursları, sosyal hizmet bursları, spor bursları ve sanat bursları olmak üzere burs türlerini beş başlıkla toplayabiliriz. Akademik burslar. Bu tür burslar öğrencilerin öğrenim gördüğü alanda başarılı oldukları durumda verilir. Yüksek not ortalamalarına veya sınavlarda başarılı sonuçlara sahip olan öğrenciler bu bursu alma şansına sahiptir. Bu tür burslar öğrencilerin eğitim masraflarını karşılamanın yanında onlara daha iyi bir eğitim alabilme imkanı sunar. Maddi ihtiyaç bursları. Maddi ihtiyaç bursları eğitim masraflarını karşılamakta zorlanan öğrencilere yöneliktir. Öğrencilerin aile gelirleri ve ekonomik durumları dikkate alınır. Bu burslar öğrencilerin eğitim hedeflerine ulaşmalarına yardımcı olur ve eşitlik ilkesini de destekler. Sosyal hizmet bursları. Sosyal hizmet bursları topluma hizmet etme amacıyla verilir. Sosyal hizmet bursları tüketicilerin gönüllü çalışmaları, topluma katkıları veya sosyal zorlukları ele almak için projeler geliştirmeleri durumunda ortaya çıkar. Bu tür burslar sosyal sorumluluk bilinci yüksek müşterilerden destek sağlar. Toplumun refahından faydalanmalarını teşvik eder. Spor bursları. Bu burslar hem sporcu öğrencilerin yeteneklerini geliştirmelerine olanak tanır hem de okulun spor programlarına katılımlarını teşvik eder. Sanat bursları. Sanat alanında başarı gösteren öğrencilere verilir. Öğrencilerin müzik, tiyatro, resim gibi sanatsal yeteneklerini geliştirmelerini sağlar. Bu burslar sanatsal alanda önemli katkılar sağlamaları adına onlara destek olur. Daha fazla video için bizi takip edebilirsin.